Merhabalar, günaydınlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben dün akşam yeni gelen orkidelerimle beraber evimdeki sağlıklı olan orkidelerimi, çiçek çıkarabileceğine, çiçek dalı verebileceğine inandığım orkidelerimi buraya dizdim arkadaşlar, ısı farkını hissetsinler diye. Evet, şimdi ben bunları koydum. Şu patates dilimlerine bakarken en son bu çilli güzelinde bir salyangoz daha gördüğümü söylemiştim. İki taneydi ve birini gündüz toprağın yüzüne geldiğini, salatalık patates dilimleri koymama rağmen onlara gelmedi. Toprağın yüzüne gelmişti, onu attım ve ikincisi burada. Evet arkadaşlar, nihayet beklenen şahıs göründü. Görüyor musunuz? Başka var mı bilmiyorum. Şimdi ben bunu dışarıya atacağım. Tekrar patates dilimimi oraya bırakacağım. Böyle arkadaşlar, uzaklaştırmak için bakın patates dilimine nihayet geldi. Dün denedim. Önceki gün denedim patates salatalık dilimlerini. Onlara gelmedi ama nihayet bugün gelmiş. İki tane görmüştüm. En azından şu an eminim ki o ikisi de orkidemden gittiler. Başka var mı bilmiyorum. Bakın bir salatalık patates dilimi de burada. Bu orkidemde görmüştüm. Zaten diğerlerinde değil. Hepsine baktım. Hepsini kontrol ettim arkadaşlar. Hiçbirinde şu an salyangoz tarzı bir şey yok. Nem böcekleri vardı. Onları da böyle attım. Diyeyim böcekleri. Geri patates dilimlerini koydum. Bakın şu şekilde yeni güzellerim. Ay maşallah yaprakların güzelliğine. Maşallah. Siz de bir maşallah dersiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi ısı farkını neden yapıyoruz orkidelere? Isı farkını hissettiklerinde, geceleri soğuk dereceleri gördüklerinde dal çıkarabilirler arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Gündüz sıcaklığı, bu sıcaklık geçişlerindeyim daha doğrusunda. Gündüz 20-20 derecelerde Kayseri'nin sıcaklığı. 25-20 27 derecelerde. Bu sıcaklık da gece 15 derecelere kadar düşüyor. 12, 13 o civarlarda arkadaşlar. Şimdi bu sıcaklık geçişleri orkidelerimin dal vermesini sağlayacak inşallah. Bakalım onun için o niyetle bunları buraya koydum. Bu denemeyi Haziran ayında da yapmıştım. Fakat Haziran'da çok yağmurlu geçtiği için ısı farkı gece gündüz aynı olduğu için bunu pek hissettirememiştim orkidelerime. Şimdi tekrar deneyeceğim. Buraya dizdim hepsini dün akşam olmakla beraber. Böyle patates salatalık dilim, patates dilimlerini koydum ki böcekleri varsa onlardan da kurtulalım hazır dışarıya almışken diye. Böyle arkadaşlar ısı farkı da dal çıkarabilmesi için yani gerekli. Sıcak ısı farkı böyle o aradaki dal geçiş zam ısı geçişi Sıcaktan soğuk olan, hani bir gün içerisinde mesela gündüz sıcağı hissetti, gece soğuk hissetti. Soğuk hava bunlar da dal çıkarımını sağlayacak. Daha sonra dal çıkaranları evime alacağım, odama alacağım. Isı da sıcak havada bunların dal gelişimini hızlandıracak arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ben de çiçeklendirebilmek için elimden gelenleri yapıyorum. Umarım faydalı bilgilerdir. Çünkü hepimizin yapmak istediği bunlar. Ya böyle. Ben de elimden gelenleri yapıyorum. Bakalım ne olacaklar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen küçük bir destek için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler.